Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir Urla'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Chris Bey var. Kendileri bu bölgede mobilya alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Burada yapmış olduğumuz çalışmalar neler? Kendilerinden hep birlikte detaylı bir şekilde dinleyeceğiz. Öncelikle Chris Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncesinde röportajıma ya da buradaki çalışmalara başlamadan önce biraz sizleri tanımak isterim. Bu mobilya ya da bu ahşap aşkı nereden geldi? Bu serüven nasıl başladı? Ne kadar zamandır bu işle meşgulsünüz?
Aslında çok uzun bir mazim yok. Hobi olarak başladım. Hobimi ilerlettim. Bugün ticarethane olarak devam ediyorum. Özel sipariş mobilyalar yapıyorum. Çok da keyif alıyorum.
Aslında keyif aldığınız, hobiniz olan bir işi daha sonrasında ticarete döktünüz ve şu anda hem sevdiğiniz işi yapıyorsunuz, yaparken keyif alıyorsunuz.
Çok.
Hem de aslında bundan maddi bir kazanç sağlıyorsunuz. Aslında sevdiğiniz işi yapıyorsunuz. Şanslı kişilerdensiniz <laughs> diyebilirim bu noktada. Şimdi tabii ki de ben burayı incelediğimde, yani atölyeye baktığımda işte birbirinden farklı zaten hem yapılmış olan ürünler hem de böyle tabii benim anlamadığım ama sizin bakınca anladığınız maddeler, ürünler var. Şimdi genel anlamıyla özel tasarım diye zaten bir giriş yaptınız. Burada seri üretim ürünler çıkmıyor sevgili izleyenler. Yani buranın belli başlı bir net bir skalası var diyemeyiz zannedersem. Sizlere gelen talepler doğrultusunda mı hareket ediyorsunuz? Biraz çalışma yelpazenizden bahsedin lütfen.
Kesinlikle söylediğiniz gibi Eda Hanım, müşterimizin ihtiyacına göre beraber karar vererek ürünü tasarlıyoruz, kullanacağımız ahşabı seçiyoruz, tedariğini yapıyoruz, modeline de beraber karar veriyoruz. Bütün süreçte müşterimizle beraber ilerliyoruz ve tabii bunun bir net bir skalası yok. Ben ceviz kutudan yatak odası takımına kadar üretim yapıyorum.
Aslında en minimal üründen en işte günlük hayatımızda ya da evimizde demirbaşlarımız dediğimiz ürünlere kadar birçok çalışma çıkıyor o zaman burada. Evet. Özellikle kullanmış olduğumuz ürünler, yani ana kalemimiz ahşap mı sadece?
Ben üç elementi birleştirmeyi seviyorum ama tabii ki ana kalemimiz ahşap. Bizi yolculuğa başlatan doğal ahşaplar. Nadir parçaların peşinde koşuyorum. Özellikle ilk hedefim o. Ama bunları mermerle, metalle birleştirmeyi de çok seviyorum. Dediğim gibi ahşap evet bizim öncü kalemimiz. Bize hikayeyi başlatan ahşap oluyor. 850 yıllık ardıçlardan, 600 yıllık sedirlerden, gayet genç çam ağaçlarına kadar ihtiyacımız, gereğimiz neyse oradan başlıyoruz. Ama modele göre aslında bir hikaye oluşmaya başlıyor. Bunu da dediğim gibi doğadan yola çıkarak Üç elementle birleştirmenin, farklı tasarımlar yapmanın yolunu arıyoruz.
Aslında burada yani çıkan ürünler şöyle düşünüyorum ki her birinin belli bir hikayesi var o halde. Her birinin farklı bir anlamı var.
Eğer dediğiniz gibi o ahşap, dediğim gibi mesela 600 yaşında bir sedirse onun zaten bir hikayesi oluyor. Onu korumayı ve onurlandırmayı önce seçiyoruz. Ama işin doğrusu tasarım ve yapım aşamasında bir hikaye oluşuyor. Bunu müşterimizi de burada her aşamaya kattığımız için, dahil ettiğimiz için evet, o parça müşterinin evine girdiğinde aslında bir hikayesi de oluşmuş oluyor.
Burada ürün skalası diyeceğim ama zaten belli oluyor ki belli bir ürün skalası yok. Yani işte dolaplar ya da işte masalar sadece diyemeyiz ki ben incelediğimde de baktığımda da bakma fırsatım oldu, göz gezdirdiğimde gerçekten hani kutulara, minik kutulardan tutun ki işte belki kesme tahtaları olabilir. Hani mutfak alanında kullanılabilecek ürünlerden tutun ki işte banyonuzda, mutfakta, salonda ya da yatak odanızda kullanabileceğiniz hem minimal hem de gerçekten ihtiyacınız olan demirbaş ürünler burada sizlerin hayalleriyle birlikte ve burada Chris Bey'in işçiliğiyle birlikte gerçeğe dönüşüyor o zaman.
Aynen öyle, kesinlikle. Yani benden ekmek kesme tahtası isteyen, dediğim gibi viski kutusu isteyen, humidor yaptım, humidor isteyen purolarını muhafaza etmek için. Ama mesela en çok değer verdiğim, benim için de büyük ve güzel bir, keyifli bir çalışma oldu. Bir evin komple salonunun bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Buna bir televizyon ünitesi, bir orta sehpa, bir yemek masası, bir çalışma masası, bir mutfak dolabı, hepsini tek tek yaklaşık 6 aylık bir çalışma oldu. Dediğim gibi bir sınır demeyelim, bir skala yok diyelim. Keyifle kullanabileceğiniz, evet, her türlü ihtiyacınıza hitap etmeye çalışıyoruz.
Burada aslında cezbeden noktalardan bir tanesi de şu bence ki sadece o kişiye ait ve o kişiye özel olması. Çünkü sizin almış olduğunuz bu ürünleri bir başkasında görme ihtimaliniz olmuyor. Bu da aslında kişiye kendini oldukça özel hissettiren <laughs> noktalardan bir tanesi. Çünkü sadece ona ait, onun ve başka kimsede bulunmayacak bir parça. Ona özel yapılmış olan bir parça. Peki bu kadar özel parçalar yapılıyorken ki bir evin tüm ihtiyaçlarına kadar burada çalışmalar yürütülüyorken genel anlamıyla müşteri geri dönütleri nasıl? Sizlerle çalışan kişiler sizlerden mutlular mı, memnunlar mı? Bu geri dönüşler sizleri mutlu ediyor mu en önemlisi?
Ancak şu kısmını söyleyebilirim, hiçbir şikayet almadım. Ama zaten dediğim gibi biz bir hikaye oluşturuyoruz ama bu hikaye aslında bir dostluk da yaratıyor. Müşteri diyorum ben bugün ama Aslında çok dostluk kazandım, çok tanışıklığımız oldu. Ve sohbet etmeye, görüşmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla doğal bir parça kullandığınız zaman o parça yaşamaya devam ediyor ve kullanım sırasında parça form değiştirebiliyor yaşadığı için, reçine akıtabiliyor. Veya hiçbir şey olmasa parçayla ilgili değil ama kullanıma dair çizikler oluşabiliyor. Biz sürekli iletişim halinde olduğumuz için parçanın bakımını, işte ilgisini, alakasını eksik etmeyip devam ediyoruz. Ama bu arada şunu söylemeliyim. Bunlar dediğiniz gibi kişiye özel olmaktan öte aslında bir tane daha olmayacak parçalar. O çok önemli. Bu sadece örnek vermek için söylüyorum. O hanımefendinin veya o beyefendinin duvarının ölçülerinde bir dolap yapmak gibi değil. Çünkü işte başka yerde kullanamazsınız. Oraya özel. Ama bu parçalar da nadir. Mesela bir kestane kesiyoruz tomruktan. Bunu bir televizyon ünitesi yapıyoruz. Aynısını bulamazsınız. Kestane bulursunuz ama o form bir tane. Dolayısıyla evet, kişiye özel olmakla beraber eşsiz de oluyor.
Peki hizmet yelpazenizden de bahsedelim. Şu anda İzmir, Urla bölgesinde yapıyoruz biz bu röportajı. Fakat genel anlamıyla şehir dışına ya da yurt dışına talep geldiği doğrultuda çalışıyor musunuz?
Henüz yurt dışına bir sipariş almadım ama hedefim orası. İstanbul'a ve Ankara'ya siparişlerimiz oldu. Onun haricinde gerçekten Urla bölgesi, İzmir bölgesi aslında ciddi bir talep olduğu için yoğunlukla tabii buraya hizmet ettik.
Bunun dışında Türkiye'nin 81 iline diyelim o zaman, Türkiye sınırlarında burada ürün gönderimi mevcut olabiliyor. Tabii talebe bağlı oluyor. O halde hem sizleri incelemeleri hem çalışmalara çok daha detaylı bakmaları için tabii biz burada anlattık ama anlatmakla da yetmiyor. Sosyal medya hesaplarınızın adını lütfen izleyicilerimiz için söyleyin. Onlar da sizlerin ürünlerine çok daha detaylı bir şekilde bakıp incelesinler.
Tabii ki çok teşekkür ediyorum. Web sitemiz www.christopherpariente.com, Instagram sayfamız Christopher Pariente Furnitures. Ulaşabilirsiniz, inceleyebilirsiniz.
Programımıza katıldığınız ve vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim ziyaretiniz için.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız bir sonraki durakta devam ediyor olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.